Baba.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Baba. Ay hiçbir şey söylemeden gidecek misin böyle? Biraz yüzünü görelim.
Yalvarırım ısrar etme.
Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla
Yavrum siz üç yıl ne yaptınız demiyorsun.
İyi misin kızım?
kar olsun, güneşle ay.
Kızım deme bana. Ben yıllardır her gün sinirli uyanıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musun baba? Çünkü kızmayı bıraktığım gün seni unutacağım diye korkuyorum.
Buradayım.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
İyi ki varsın.
Bence daha sık sarılalım.
Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde
Babacığım.
Çok memnun oldum Yağmur.
İstanbul olsun.
Yine bekleriz.
İyi geceler. İlk defa hayatımla ilgili bir şey soruyorsun.
Sen hep gül böyle. Ne tatlı gülüyorsun bak.
Baba. Baba. Baba.
Yağmur.
Baba iyiyim, iyiyim, iyiyim.